Bidona koyuyorum, buzdolabına.
Kendisi
Çok
İşte yumuşatabiliyor. Acaba gelmiyor.
Mayalanınca zaten daha kolay oluyor.
Daha kolay olacak.
Açılması.
Evet, şu anda elas- e, elastik.
Geri
Hayırlı uğurlu olsun peynirimiz.
Biraz geri gelirsen.
E, bunun peynir altı suyu falan yok mu? Aldık mı onları yaparken? Değerlendirebilecek yer bir anda bulamadığı için atık malzeme olarak düşünüp ilk önceden toprağa verilmiş.
Uygulama hocam.
Geçen gün seyrettim, bir tane peyniri çok fazla kullanılan bir peynirin bir uzak doğuda yemeklerin içine koyup hani tabii e, biliyorsunuz protein yükü almak gerekiyor. Vejetaryen insanlar da genelde böyle şeyler.
İstek çokmuş ya.
Eyvallah, ama ne kadar güzel bir şey. Allah razı olsun. Bak herkese yardımcı olsun.
Ay maşallah çok güzel. Dökün dökün, hiç çekinmeyin. Ama yavaş yavaş. Toparlanacak.
Şimdi bir de süzülmesini mi bekliyoruz?
Peynir. Gerçekten kalsiyum oranı da çok yüksek, mineral maddeler de çok yüksek.
Biz hayvanlara içirirdik onu tekrar.
Evet.
Protein yükü var.
Gıda mayası kullandık ama değil mi hocam?
Diğerleri normal maya yani. Peynir mayası diye satılıyor her yerde.
Şuradan maya
Tamam. Çok az da çörek otu atalım. Ha, bu tercihe bağlı. İsteyen atmaya da bilir ama normal şartlarda olması daha güzel olur.
Şöyle.
Oldu.
Hı, evet, herkes alıyor.
En herhalde önemli kısmı burası değil mi?
Enerji.